Annem niye sinir krizi geçirdi? Bir şey mi konuştunuz? Baba.
Ya canım o kadar zaman komada kaldı. Birden hepinizi karşısında görünce heyecan yaptı tabii.
Sakinleştirici verdiler değil mi? Bu akşam güzel rahat bir uyku uyur.
Yarın yine gideriz, üzülmeyin.
Yarın uyanır uyanmaz annemin yanına gideceğim.
Hatta onu da alır geliriz.
Ay ne güzel söyledin tabii.
Berrak eve gelmeyecek.
Nasıl gelmeyecek?
Ne demek bu?
Bir sürede hastanede mi kalması gerekiyormuş?
Ya canım doktorlar hemen izin vermeyebilir çıkmasına, o anlamda söylüyor Serhat. Evet. Hadi biz kalkalım artık. Hadi hayatım.
Hadi çocuklar siz de yatın. Bugün çok heyecanlı bir gün yaşadık.
Evet.
İyi geceler herkese.
Hadi iyi geceler. İyi geceler. Hadi bakalım.
Gel anneciğim.
Hadi.
Berrak sana Kader'in babasının kim olduğunu söylemedi değil mi?
Nereden anladın?
Söyleseydi şu anda o adam mezarda, sen de karakolda olurdun.
Doğru.
İyi geceler.
Ne güzel oldu bu resim.
Yarın anneme vereceğim. Hediye.
Çok güzel.
Anneme ne zaman anne diyeceğim Zeynep abla?
Yakında. Çok yakında.
Babam kimmiş Zeynep abla? Hani annem uyanınca öğreneceğiz demiştin.
Serhat Bey'le konuşamadım daha. Ondan bir öğreneyim. Sonra sana söylerim. Hadi sen sütünü iç. Bunu bitir. Sonra da uyuyalım. Çok sıcak değil. Rahat rahat iç.